Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'a hoş geldiniz. Haftanın son yayın günüyle karşınızdayım ve ne yazık ki bugün de konuşacak çok fazla kötü konu var. Çünkü Türkiye'nin gündeminde son iki haftadır orman yangınları ve sel felaketleri var. Son iki haftadır canımız çok yandı. Çok can kaybı var, korkunç manzaralar var. Ve böyle felaket zamanlarında insan doğal olarak güvendiği dağlara bakıyor. Bir vatandaşın, bir insanın en güvendiği dağ devlettir. Vatandaşı olduğu, pasaportunu taşıdığı, vergisini ödediği devletten böyle zor zamanlarda büyüklük bekler. İhtiyacını karşılamasını bekler. Onu zor durumdan kurtarmasını bekler. Hepsinden de önce devletin vatandaşını zor duruma düşürmemesini, önlem almasını, hazırlıklı olmasını bekler. Ama ne yazık ki Türkiye'de biz o güvendiğimiz dağa baktığımızda dağda kocaman İBAN yazıyor. Devlet, hükümet vatandaşından İ B A N'la yardım topluyor. E doğal olarak hepimizin aklına şu geliyor. Ne oldu bizim vergilere? Ne oldu bizim deprem vergilerine? Ya ne oldu bizim ödediğimiz bu kadar vergiye? Nereye gitti bunlar? Bugünkü yayın başlığını bu yüzden İBAN gücü koydum sevgili izleyenler. Çünkü sürekli bir güçten bahsediyorlar. Çok güçlü bir devlet, çok güçlü bir hükümet, önlenemez yükseliş, şahlanış, kutlu yürüyüş, büyük devlet filan diyorlar. E bu gücün kaynağı ne acaba diye insan ister istemez merak ediyor. Yani yangın söndürme uçağı olmayan bir ülke nasıl güçlü olabilir? Cumhurbaşkanının kaç uçağı olduğuyla mı ölçülüyor ülkenin gücü? Cumhurbaşkanının yaşadığı saraydaki oda sayısıyla mı ölçülüyor ülkenin gücü? Cumhurbaşkanının kaç sarayı, konvoyunda kaç arabası, karısının koluna taktığı çantanın fiyatıyla mı ölçülüyor ülkenin gücü? Yoksa ülkenin insanları, vatandaşlarının yaşam kalitesine, bu ülkede insanlar nasıl yaşıyorlar ve nasıl ölüyorlar? Bununla mı ölçülüyor? Bir ülkenin gücü felaket anında ölçülür. Bir hükümetin, bir devlet başkanının gücü vatandaşının başına bir bela, bir felaket geldiğinde ne yaptığıyla ölçülür. Bir de şununla ölçülür. Vatandaşının başına bu belanın, bu felaketin gelmesinin sebebi acaba devletin başındaki adam, onun yönettiği hükümet, saraydaki şahıslar olabilir mi? Onların ne kadar payı var? Erdoğan yine vatandaşa İBAN verdi, yine vatandaştan yardım topluyor. Demek ki bütün güç İ B A N'dan geliyormuş. İBAN gücüyle hareket ediyorlar. Hani gücünü halktan almak diye bir ifade var ya, demokrasinin tabiri bu. Demokrasi nedir? Gücünü halktan alan yönetimdir. Dolayısıyla halkın hesap sorabildiği yönetim şeklidir. Gücü halktan alıyorlar, vatandaşın cüzdanından, cebinden alıyorlar gücü.
Ama vatandaş asla hesap soramıyor. Nereye gitti bizim vergiler derseniz başınıza gelmeyen kalmıyor. Hem vergi ödüyorsunuz, hem felaketler sizin başınıza geliyor, hem devletin başkanı sarayda yaşıyor, siz gecekonduda yaşıyorsunuz. Sarayda yaşayan devletin başkanı, gecekondu evlerde yaşayan insanların çocukları şehit olduğunda gidip onların tabutuna kol dayayıp o analara babalara sabır diliyor. Gözünüz aydın diyor. Ne kadar güzel, şehit annesi oldunuz, şehit babası oldunuz. Ah biz de keşke şehit annesi şehit babası olabilsek diyor. Sonra yüz araçlık konvoyunda beş yüz korumanın arasında sarayına geri dönüyor. O zaman burada eksik bir şey var. Burada demokrasi eksik. Burada adalet eksik. Halkın hesap soramadığı, vatandaşın ödediği verginin hesabını soramadığı sistemlere demokrasi demiyoruz, diyemiyoruz. Şu anda da Türkiye'de ödediğiniz verginin hesabını soramıyorsunuz. Üstelik bir de tutup size IBAN veriyorlar. Güvenip yazıktır, zor durumdayız, felaket anıdır, şu I B A N'a bağış yapayım deseniz yaptığınız bağışın nereye gittiğini de bilemeyeceksiniz. Buna kısa yoldan dolandırıcılık diyebiliriz. Buna kısa yoldan insanların iyi niyetinin suistimal edilmesi diyebiliriz. Buna kısa yoldan felaketten nemalanmak diyebiliriz. Siz önce yıllardır vatandaştan topladığınız verginin hesabını verin. İnsanlar zaten birbirine yardım ederler. İnsanlar birbirinin elinden tutarlar. Üstelik insanlardan yardım toplayıp şeffaf bir şekilde halka ulaştıran yardım kuruluşları var. Sivil toplum örgütleri var. İnsanlar güvendikleri yerlere zaten yardım yapıyorlar. Devlet Yardımlaşma Derneği mi ya? Ne oldu? Saray Yardımlaşma Derneği mi kuruldu? Erdoğan karar verdi. Yangın ve sel afetleri için yardım kampanyası başlatılacak. Çok güzel. Çok güzel. Erdoğan kararını vermiş. Yine IBAN gücüyle sorunları çözecekler. Tabii I B A N'a yaptığınız yardımın nereye gittiğini bilebilirseniz. Bu ayrı bir mevzu. Peki şuna ne diyeceğiz? Daha bir hafta önce Türkiye'de korkunç orman yangınları yaşanırken insanlar dünyadan yardım istediğinde Help Turkey yazdıklarında bu insanlara soruşturmayı kim açtı? İsrail devleti mi açtı? Amerika mı açtı? Almanya mı açtı? Kim açtı bu insanlara soruşturmayı? Kim bu insanları vatan haini ilan etti? Kim bu sanatçıları hedef gösterdi? Türkiye'yi fakir fukara göstermek için Help Turkey diye bir kampanya başlattılar. Erdoğan dedi bu cümleyi. Dünyadan yardım isteyince fakir fukara görünüyoruz ama vatandaşın cebinde kalan son parayı, sofrasındaki son ekmeği IBAN vasıtasıyla aldığımız zaman çok güçlü oluyoruz değil mi? Çok güçlü görünüyoruz. Dünyadaki ülkeler bakıyorlar, vay be diyorlar. Vay be. O kadar büyük otomotiv markalarımız var. O kadar büyük teknoloji yatırımlarımız var. Ulan Mars'a araç gönderiyoruz ama adamlar bizden daha güçlü. Neden? Çünkü en büyük felaketlerde bile utanmadan, sıkılmadan Yüzsüzce yine halkına IBAN verip yardım topluyor. Bundan büyük güç mü olur? Her felaketin üzerine gidip bir de orada miting yapıyor. Miting yapmadan da dönmüyor. İlla ki prompterı hazır, mikrofonu hazır bir konuşma yapacak. Üstelik bir de cuma gününe denk gelmiş ki tam arayıp da bulamayacağı şey. Sırtını camiye verecek, oradan konuşma yapacak. Ve sel felaketinde bir şehir yok olmuş. Ölü sayısı belli değil. Kayıp insan sayısı belli değil. Öyle rakamlar telaffuz ediliyor ki Allah muhafaza diyorum. İnşallah doğru değildir diyorum. İnşallah doğru değildir diyorum. Duyduğum, okuduğum her haberde Kastamonu'da, Bozkurt ilçesinde kayıp insan sayısı, ölü insan sayısına dair öyle iddialar var ki Allah muhafaza inşallah doğru değildir diyorum. Ama gidiyor böyle bir felaketin ortasında önce iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşacaklarmış. Ardından da iki bin elli üç vizyonuna yöneleceklermiş. Bir şehir yok olmuş ya. Senin izin verdiğin yapılaşma yüzünden. Dere yatağına ev yaptırmışsın rant için. Müteahhitlerine, yandaş firmalarına izin vermişsin. Doğayı katletmişsin ve katletmeye devam ediyorsun. Önünde bir ilçe yok olmuş doğanın dengesiyle oynandığı için sen hala Kanal İstanbul yapacağım diyorsun. Yani sevgili izleyenler, iyi ki şu yayını canlı yapmıyorum. Çünkü arada rahat rahat kesebiliyorum bazı söylediğim cümleleri. Dayanamıyorum. Ağrıma gidiyor. Zoruma gidiyor. Gururuma yediremiyorum. Bir ülkenin vatandaşlarının bu kadar aşağılanmasını gururuma yediremiyorum. Ülkemin vatandaşlarının bu şekilde can vermesine inanamıyorum. Bunu kabullenemiyorum. İsyan ediyorum. Onurlu bir insan olan bu aşağılanmayı kabul etmez. Bu ölümler kader değil. Bunlar fıtrat falan değil. Yok Almanya'da da sel olmuş, yok orada da yangın olmuş, burada da yangın olmuş. Burada çıkıp birisi gidip vatandaşlara derse ki fıtrat, yapacak bir şey yok, kader, sabredin, ağzının üstüne vururlar. Ama Türkiye'de ne ders alan var, ne pişman olan var, ne özür dileyen var, ne istifa eden var, ne hatasını kabul eden var. Ya vatandaşın kafasına çay fırlatıyorlar ya da IBAN verip yardım topluyorlar. Şu iddiayı gördünüz mü sevgili izleyenler? İnsan olan, aklını kullanabilen bir canlı şöyle bir durur ve eyvah der ya. Eyvah, memleketimiz kimlerin eline düşmüş? İnsanların kaderi kimlerin elinde? Eyvah. Çocuklarımızın geleceği kimlerin elinde? Eyvah, denizlerimiz, dağlarımız, ormanlarımız, yaylalarımız, şehirlerimiz, hayatlarımız, insanların umutları kimlerin elinde? Eyvah, bir sel yaşanmış. Cami hastaneye dönüştürülmüş. Acil durum gerekçesiyle cami hastaneye dönüştürülmüş. Sahra hastanesine dönüştürülmüş. Ama Erdoğan geliyor diye camiyi boşaltmışlar. Camideki sedyeleri, yatakları, insanlara bakım yapılan, insanların tedavi edildiği alet, edevat ne varsa hepsini çıkarmışlar. Niye?
Cumhurbaşkanı namaz kılacak. Namaz kıldıktan sonra sırtını camiye verip nutuk atacak. Söyleyebileceğim tek şey var. Yazıklar olsun. Ve bütün kalbimle memleketimizin şu beladan en kısa zamanda kurtulmasını diliyorum. Bunun için dua ediyorum. Bakın sevgili izleyenler, şöyle bir iddia var. Sel felaketinde Bozkurt ilçesi yok oldu ve bu sel felaketinde bu selin bu kadar büyük gelmesi, bu selin gelip de evleri yıkmasının sebebi olarak H E S barajının kapaklarının açıldığına dair bir iddia var. Çiftçilere mesaj gitmiş. Bu mesajda barajın kapaklarının açıldığı söyleniyor. Diğer bir iddia da barajın patladığı yönünde. Patlamışsa da bir sorun, açılmışsa da bir sorun. Peki bu konuda güvenebiliyor musunuz? Çok sağlam bilgi alabileceğinize, devletin, hükümetin sizi çok iyi bilgilendireceğine, asla yalan söylemeyeceğine, bütün gerçekleri size en doğru şekilde söyleyeceğine, sonra da bunun sorumlusu kimlerse hesap sorulacağına dair inancınız ne kadar? Sevgili izleyenler, sosyal medyada öyle iddialar paylaşılıyor ki eminim siz de benim gibi İnşallah doğru değildir diyorsunuzdur. Allah muhafaza doğru çıkmasın diyorsunuzdur. iki yüz elli üç yüz civarı cansız beden toplandığına dair bir iddia var. Çok daha fazlasının kayıp olduğuna dair iddia var. iki bin gibi bir sayıdan bahsediliyor. İzlediğimiz o videolarda bile nasıl korkunç, nasıl büyük, nasıl ağır bir selin şehri vurduğu çok belli. Dere yatağına evler yapılmış. Dere yatağına apartmanlar yapılmış. Dere yatağına okullar yapılmış. Almamız gereken çok ders, sormamız gereken çok hesap var. Bir ülkenin gücünü, bir ülkenin yaşam kalitesini anlamak için o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakmamız gerekiyor. Ve baktığımız zaman karşımıza koca bir maalesef çıkıyor. Koca bir acı çıkıyor. Koca bir hüzün çıkıyor. Koca bir çaresizlik çıkıyor. Memleketimizin büyük çaresizliği. Şimdi sorduğum soruyu şu haberle beraber tekrar edelim. Siz hükümetin sizi doğru bilgilendireceğine inanıyor musunuz? Felakete dair bütün bilgileri halka dürüstçe açıklayacaklarına inanıyor musunuz? RTÜK Başkanı Şahin'den sel bölgesindeki yayınlar için uyarı, doğru haber vermelerini rica ediyoruz. Yoksa, yoksa orman yangınları haberlerinde olduğu gibi ceza veririz. Orman yangınlarını özgür ve doğru bir şekilde haberleştirmeye çalışan basın yayın organlarına toplamda üç milyon üç yüz bin liralık ceza kesmiş RTÜK. Yani oradan ölçüyü alın ve siz bu sel felaketinden sonra nasıl haberler yapacaklarını tahmin edin. Fahrettin Altun'dan sel felaketi paylaşımları konusunda uyarı, halkımızın insani ve vicdani duygularını istismar etmeye yönelik bu gayri ahlaki kampanyalara milletimiz asla fırsat vermeyecektir. Şu cümlenin girişi var ya, halkımızın insani ve vicdani duygularını istismar etmek.
Uzmanlık alanları. Uzmanlık alanları. En usta oldukları konu bu. İnsanların insanlıklarını, insanların vicdanlarını, insanların inançlarını, insanların vatan millet sevgilerini, insanların en hassas olduğu konuları istismar edip, üzerinde tepinip, bunun üzerine bir saray inşa edip, sonra da insanlara bu konuda ders verebiliyorlar. Acaba bu bahsettiğim şeyin Türkçe sözlükteki karşılığı hangi kelime oluyor? Bakın birlikte okuyalım şu tweet'i sevgili izleyenler. Cübbeli Ahmet Hoca. İnşallah Ayasofya'nın cami olarak açılması neticesinde Hazreti Fatih'in bedduası üzerimizden kalkacak. Dolayısıyla lanetler ref olacak. Akabinde ise rahmetler ve bereketler vatanımız ve milletimizin üzerine yağacaktır. Ayasofya cami yapıldı. Güzel. Fatih'in bedduası, laneti kalktı. Sonra ülkemize sağanak sağanak bereket gelecekti, rahmet gelecekti, belalar kaybolacaktı. Sonuç? Ya Cübbeli Ahmet Hoca'nın bakış açısı yanlış. Eğer onun bakış açısı yanlış değilse iddiası yanlış. Yani ortada büyük bir yanlış var. Bakın sevgili izleyenler, şimdi bir cümle kuracağım. Bu cümleyi kurmak için on üniversite okumanıza gerek yok. Dere yatağına bina yapılmaz. Bu kadar basit. Bu kadar basit, bu kadar herkesin bileceği ve anlayacağı bir gerçeği göz ardı edip dere yatağına bina yaparsanız sizi ne Ayasofya kurtarır, ne Fatih kurtarır, ne koca koca cümleler kurtarır, sizi ne din kurtarır, ne iman kurtarır, sizi hiçbir şey kurtaramaz. Aklını kullanmayana hiçbir şey yardım etmez. Bekir Pakdemirli anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesine işaret etti. Durun, anayasa demiş, yüz altmış dokuzuncu maddedeymiş. Neymiş? Bu maddeye göre sevgili izleyenler, yanan alanlar tekrar ağaçlandırılır ve başka amaçla kullanılmaz. Bu konuda kimsenin en ufak bir kuşkusu olmasın demiş. Ya zaten kuşkumuz bu bizim, korkumuz bu. Siz zaten anayasaya uysanız ülke bu durumda olmayacak. Zaten anayasaya uysalar kendileri olmayacaklar. Anayasaya uyulsa Recep Tayyip Erdoğan diye bir cumhurbaşkanı olmayacak. Diploması yok çünkü. Anayasaya uysalar, mahkeme kararlarına uysalar zaten bugün kaçak saray dediğimiz saray yapılamamış olacaktı. Çünkü mahkemenin durdurma kararı var. Mahkeme kararını ezerek, anayasayı ezerek, kanunları ezerek buraya geldiler. Anayasanın olması onların yok olması anlamına geliyor. İkisi bir arada bulunamıyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymayan hükümetin bakanı konuşuyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymayan hükümetin bakanı konuşuyor. Kendilerini desteklemeyen herkesi terörist ilan eden adamlar çıkıp size anayasadan, hukuktan falan bahsediyor. Biz zaten ondan korkuyoruz. Bize anayasa dersi veren bakanın danışmanı hakkındaki iddiayı okuyalım. Bakanın iki danışmanının toplam yüz on bir suç kaydı olduğunu konuşmuştuk. Böyle bir iddia var demiştik. İşte o danışmanlardan birisi hakkında kırk yedi suç kaydı olduğu iddiası bulunan Danışman Barat'a konuşmuş ve demiş ki sadece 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 ihaleye fesat karıştırmaktan dört aycık yattım. O da bir şey, aa bir şey olmaz ya, ihaleye fesat karıştırmış adam sahtekar. Adam dolandırıcı, adam hırsız. İhaleye fesat karıştırmak ne demek? Hem Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşlarının hakkını yiyor, hem devletin kasasından çalıyor. Bundan büyük suç mu olur ya? Böyle birisine devlet bakanının danışmanlığı yaptırılır mı? Ya böyle birisine cüzdanınızı emanet eder misiniz? Ya böyle birisine bakkal dükkanınızın anahtarını verir misiniz? İhaleye fesat karıştırmış, dört ay hapis yatmış, yedi tane de devam eden davası varmış. Başka da hiçbir şey yokmuş, yanlış hiçbir şey yokmuş. Onlara göre ihaleye fesat karıştırmak yanlış bir şey değil. Bunu o kadar doğal yapıyorlar ki. O ihalelerde komisyon falan alıyorlar ya. O kadar doğal yapıyorlar ki. Baya bunun kendi aralarında bir raconu var. Hangi ihaleden ne kadar alınacak, kim ne kadar alacak bunu belirlemişler. Her seferinde oturup pazarlık yapmıyorlar, tartışmıyorlar. Ne diyor Erdoğan? Bekle gelecekler, kucağımıza oturacaklar. Kucağa oturmanın formülünü yazmışlar. Denklem belli. Yanlış hiçbir şeyim yok diyor. Şimdi bu adamların anayasaya uymasını bekleyeceğiz. Bu adamların yanan ormanların yeniden orman olmasına müsaade etmesini bekleyeceğiz. Buyurun, Türkiye'deki hukuka, adalete, mahkemelere ne kadar güvenilebilir? Örnek, emsal teşkil edecek bir haber sevgili izleyenler. Antalya'da yargıladığı sanıkla içki masasında çekilen fotoğrafı ortaya çıkan Ağır Ceza Mahkemesi hakimine soruşturma açılmış. Suçlular ve hakimler aynı masada içki içiyorlar, keyiflerine bakıyorlar. El ele kol kola. Ha bazen suçlular ve hakimler aynı masada içki içiyorlar. Bazen yan yana namaz kılıyorlar. Bazen beraber halay çekiyorlar. Aynı fotoğraf karesinde görüyoruz ama sonuçta onları. Ve böyle bir ağır ceza reisine güvenmeniz gerekiyor. Bu sadece bir model. Bunun gibi kim bilir kaç tane var. Kim bilir kaç masumun canını yaktılar. Kim bilir kaç tane suçlunun sırtını sıvazladılar. Sen keyfine bak, hiç kafana takma, biz hallederiz dediler. Şimdi gelin de bu adalete güvenin. Tamamen bir Türkiye adalet sistemi özeti sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, bugünlük ve bu haftalıkta bu kadar. Pazartesi yine burada olmaya çalışacağım. İnşallah daha fazla kötü haber almayız. İnşallah sel bölgesinden daha kötü haberler gelmez. Herkese sabır diliyorum. Herkese çok büyük geçmiş olsun. Daha kötü felaketler yaşamayalım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık, umut ve sabır diliyorum herkese. Hoşça kalın.